Sümerler, tarımdaki gelişmeler başlamadan önceki insanlar gibi etraflarında yaşanan olayları ruhların büyüsü olarak algıladılar. Sihir, işlerin nasıl yürüdüğünü anlamaları için sahip oldukları tek açıklamaydı. Ruhlar onların tanrılarıydı ve etraflarında pek çok ruh vardı. Sümerler birçok tanrıya inandılar. Bu tanrılar insana benzer duygulara sahip olan tanrılardı. Güneş, ay ve yıldızların tanrı olduğuna inandılar. Bitkilerin tanrıça eşiyle çiftleşen bir erkek tanrısı yüzünden yetiştiğine inanılırdı. Çayırlar ve tarlalar yaz aylarında sıcak ve kurak olduğunda bu durumu tanrıların ölümleri olarak bildiler. Sonbaharda ise tarlalar tekrar ürün vermeye başlayınca bu onlar için tanrıların dirilmesinden başka bir şey değildi. Tarlaların bu şekilde düzelmesini müzik ve şan ile kutlayarak yılın başlangıcı olarak kabul ettiler. Denizlere Nammu adını verdiler. Nammu'nun ise bir tanrı olduğuna inanıyorlardı. Balıkları, sulak alanlarda görülen kuşları, vahşi domuzları ve diğer canlıları Nammu'nun yarattığına inandılar. Bu inanışları İbranilerin kutsal kitabındaki yaratılış hikayelerini yazıya dökmeden yaklaşık 2000 yıl önce gerçekleşmişti. Sümerler cennetin de Nammu tarafından yaratıldığına inandılar. Bir de Enlil adında bir tanrı vardı ki onun da gökyüzünde bir yarık açıp suların yeryüzüne düşmesini sağladığına inanıyorlardı. Enlil'in tohumları yetiştirdiğine, insanlığın kilden şekillendirildiğine dair bir inanışları vardı. Avcı toplayıcı Sümerler arasında farklı tanrılar da vardı. Tanrılar sadece yardımcı veya değişim aracı olarak değil, toprak sahibi ve yetkili yöneticiler haline gelmişlerdi. Tanrı olgusu onlarda göklerde değil, yeryüzünde işliyordu. Sümer rahipleri de bu tanrılardan statü talep ettiler ve halktan üstün olmak istediler. Sümer halkının ise tanrılara hizmet etmek için yaratıldığını ortaya atarak ayrımcılığın boyutlarını artırmışlardı. Rahipler insanları kontrol altında tutmak için eski hikayeleri eğip bükerek onlara tanrıların buyruğu olarak sundular ve kölelik sisteminin ilk temellerini atmış oldular.
Yeni bir fikir ortaya atmak Sümerler'de düşünülemezdi. Ancak sadece tanrılardan gelen vahiy ile yenilikler gerçekleşiyordu. Sümer toplumunda erkekler hakimdi. Sümer rahipleri ve tanrıları toplumu erkek egemen bir hale sokarak daha kolay yönetme politikasını uyguluyorlardı. Tanrıları kendilerine verilen nimetleri vermiş olduklarına inanan Sümerler niyetlerini iyi gördüler. Tanrıların büyük güçleri olduğuna ve dünyayı kontrol ettiklerine inandılar. Zorluklar ve talihsizlikler için ise bir açıklama istediler. Sonunda kötü gidişatın nedenini kendilerince buldular. Bunların sebebi insan eylemlerinin tanrıları hoşnut bırakmayan eylemleriydi. Bu eylemlere de günah ismini verdiler. Şiddetli yağışlar, seller ve toplum hayatını etkileyecek olaylar onlara göre cezalarıydı. Onun için başlarına gelen felaketleri tanrılara kızarak değil, onları yücelterek beklediler. Bunlar belki de rahiplerin ve kendine tanrı diyen yöneticilerin birer uydurmalarıydı. Fakat insanoğlu her zaman için kendini kandırmayı çok iyi bilmiştir. Sümerler tanrıların iyiliğine ve gücüne inandılar. İnsanların tanrılar tarafından mükafat olarak verilen cennet düşüncesiyle geleceği hayal ettiler. Bu olay Uruk kralı ile Arata'nın çatışmasını anlatan şiir masalında ifade edilmiştir. Cennet ve insanlık ile ilgili yazılmış en eski tanım olarak bilinmektedir. Şiirde cennet olan yerde insanların sıkıntı çekmediği, rahat yaşadığı bir yer olarak belirtiliyor. Daha sonra ise insanların yaptıkları suçlardan ve kötülüklerden sonra büyük felaketin yaşandığından bahsediliyor.